Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bu kum boyadan yapıyoruz.
Serkan abi yirmi bin lira mı?
Evet. Nereye koyacağım? Nereye koyacağım bilmiyorum. Şöyle yapayım. Hop. Allah, böyle de tablet düştü. Oğlum nasıl bu gözükecek? Bunun bir kişi tutması lazım da. Böyle gibi sanki biraz gözüktü de. İyi de lan bunun. Anne! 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 Kürdan lazım. Dur arkadaşlar, ben videoyu durdurdum. Ve evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi.
Dur ben böyle Miraç çekmesin bak.
Hey. Anne çıksana o zaman.
Bu çorabın teki nerede?
Ayakkabıda.
Ayakkabıda ne yapıyor?
Ay ayakkabıda değil, çantada. Dur lan, daha şunu çıkartmadık. Allah'ım lan nasıl çıkacak? Lan çıkarttık. Bak uçak bu arada, çok severim. Bana uçak kaza yaptı.
Aldın mı anne? İyi bakalım. Ziraat Bankası'nı hallettin mi?
Hadi hop. Hemen bak.
Anne bak onları hallet, bak hesabında fazla olur, eksik olur bir bakalım, ona göre atalım anneciğim.
Tamam neyse. Culu.
Tamam mı kuzum?
Tabure.
Göster bakayım.
Ama hime hammer. Ama hime hammer.
Hı. Hı.
Yok, ben ilkten kan şu arkadaki kanadı yapacağım.
Hı.
Bakın arkadaşlar, şu D'yi soydum.
Hı.
I am the hammer. I am the hammer.
Sen neredesin şu an anne? Hmm. Ne yapıyorsun orada şu an?
Dur lan, ben ne yaptım? Gel buraya.
Hı. İyi keyfin yani, rahatsın. Rahatsın diyor. Hmm. İyi bakalım. Hı.
Hop. Uy, güzel olmuş.
Hı, akşam ararsın anne para yolladı diye. Bugün Burak abiye mesela hesap attım abi, artık ya o dedi.
Hadi lan. Tamam. Güzel çıktı lan. Oh. Ses gibi. Annem ki hammer. Oh, şuradan buraya.
Allah döktük.
Ses kapalı ses. Hı. Niye kapatıyorsun hoparlörü? Ses çıkarmazdım, dururdu. Şey, telefonu kim yakalattı anneciğim iki gün alamadın eline?
Dur. Durun arkadaşlar. Konuşmuyorum.
Niye?
Neden konuşmuyorum bilmiyorum.
Telefonu yapıyor. Tamam aşkım.
Ve arkadaşlar ve yüz otuz yedi abone için teşekkürler.
Tamam hadi bak.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Köşe başlarında yağmurlu bir gün.
Hop.
Aşkım, ben makineyi açacağım.
Efendim.
Ses olur mu? Orayı süpüreceğim. Durdurur musun sen iki dakika? Önce orayı alayım, sonra kapıyı kapatayım.
Anne sen ilk buraları al. Ben video çekmek zorundayım burada.
Tamam, iki dakika dur da şurayı çektireyim aşkım.
Yok. Anam.
Tamam hadi yap.
Hop. Anne. Hop kakuş kalış koko kaba kaba singa. Pıt. Tamamdır, kesildi pıt diye. Allah oğlum şuradan kesmeyelim. Kakuş kala kala karikistan. Sen kimsin lan fıstık ezmesi? Niye düşüyorsun? Bazıları ise Arkadaşlar hem şey bak, yatakta yatarken yatak çok kötü. Ama ters, ders çalışırken yatak cennet gibi. Harbiden aynı, öyle değil mi? Mavi uçak. Çukucuk uçak bu. Çukucuk uçak. Ben şu kanadı mavi değil. E, hadi. Tamam çıktı. Oo bak bayağı bir varmış. Size birazcık dökeyim de şuraya. I am, I am. I am My Pro Miraç. Soyadı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bak o uçak öyle bir uçak değil ha. Bu bur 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 patapim uçak. <laughs> Bu renkli bir uçak. Evet. Bütün kızlar bende var. Bende var daha çok çok var. Benim uğrum çok var. Hop. Uy. Fena kükledi. Bak neyse arkadaşlar, iki dakika kulemi göreceksiniz. Ya da görmeyiniz. Oğlum burası niye çıkmıyor lan? Kürdan lazım. <gasps> Ana.
<laughs> Pilotçu görmesin, siyah yapayım. Evet. dokuz dakika olmuş. Hiç sıkıntı yok. Aha, şimdi pervane sırası. Böyle şöyle jıt jıt ma ma pel. Hop. Cuk tamam. Benden kızlar bende var. Bende var çok çok var. Umurumda hep kızlar var. Onlar kadar. Oğlum ben ne yaptım? Evet. Abartılı. Çıkın bir siyah çıklar. Allah. Kuş kal şu kul kal. Bütün her şeyi döktüm ya ben. Ne yaptım? Kızlar. Pencereler açılıyor. O hadi. E, e. Ben camları camlar her zaman bir renkli olur. Oğlum ben ne yaptım? Bir de son camımız kaldı. Bir de sen.
Mimi. Cuk cuk. Hop. Oğlum ben neden hiç konuşmuyorum lan? Sanırım benim dilim kesildi ya. Konuşma seviyem sıfır. Aman da hep kızlar var. Ve ben bunun dışı da var. Ben bunun dışını da yapacağım da. Aa, ah, okey. Bir baktım arabam üzerime geliveriyor. Aman canım dedim. Gözüme sıçradı. <laughs> Gözüme sıçradı, gözüme yaktı. Şöyle yapacağım. Dur lan bir dökeyim. Gelin buraya bakalım. Demek ki olmuyormuş. Yalanmış. on beş dakika. Tamam, hiç sıkıntı yok. Uy, çok güzeldi sesi. Lan elime yapıştı. Evet. Tamamdır. Sarı bitti.
Arkadaşlar sanırım Berat birazcık delirdi. Çünkü nedeni bak şu. Bana dedi ki Miraç ben artık şu My Horror'u yüklemek istiyorum. Ulan tabletini sanırım virüs yapmak istiyor. Bir de diyor ki nasıl bir şey olacak. Ulan videolarda zaten virüs girdiğini görüyorlar zaten. Ama bizim Kör Berat yapamıyor. Çok yüklemek istiyor ama yükleyemiyor. Hop. Yeah, boing. Bakın arkadaşlar benimki böyle. Birazdan asacağım ben bunu. Ortam artık temizlendi. Görev başarılı. Ana. Tam bey. Eh. Oo. Demek ki buraya kadar bitti ne? Ayağıma bir şey elledi sandım. Bence güzel oldu ya.
Dur ben böyle yapacağım. I am the hammer. I am the hammer. I am. Ve ben böyle açıklık yapacağım. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Oo güzel. Hop şuradan böyle. Hop. Yanlışlıkla burayı döktüm. Ya ben ne yapacağım ya? Yanlışlıkla döktüm. Neyse ben böyle daha çok fena oldu. Oh yaralar alındı. Oh şurada kalanlar. Hop. Hop kaç dakika olmuş? yirmi bir dakika. Ne diyor oğlum? Ulan daha sen de mi kaldın ya? Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Benimki böyle ve bye bye.